Engin hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar.
Şimdi evet, evet bekliyorsun.
Alayım sorunu. Bak açtım ellerimi <laughs> otomatik niyeyse. Ha.
Şimdi şöyle, rastgele bir şey okumak yerine benim çok can alıcı olduğunu düşündüğüm bir bölüm var kitabında.
Hı.
Bu 105 ile 110. sayfalar arasında bir bölüm var. Buradaki akış çok güzel ve çok önemli konulara denk geliyor. Öncelikle bir paragraf okuyacağım. Sonra arkasına biraz soru gibi soracağım.
Tamam lütfen.
Şöyle,
Hı hı.
gelelim tıp konusuna.
Hı.
O da henüz o kadar yeni ki tıpkı emekleme aşamasındaki bir bebek gibi. Modern tıp tarihi alt tarafı 300 yıllık bir birikim. Antik çağ Yunan'da tıp tanrısı Asklepios'un elindeki sopaya yılan sarılmıştır. Bu yılan bence zihnimizi sembolize etmektedir. Hastalıkların bütün sebepleri zihinseldir ve her hastalık kendi yaratımımızdır. Doktorlar da için için bunu biliyorlar. Hepimizin içi doğruları biliyor zaten.
Hı hı.
Ancak aldıkları eğitimle ve edindikleri donanımla işe yaramaya çalışıyorlar. İşe yarayamadıklarında ya ilacı değiştiriyorlar ya bünye diyorlar ya da ölüp giden bir insanın arkasından biz elimizden geleni yaptık diyorlar. Böyle başlayan bir bölüm bu. Burada da en can alıcı kısımda bir cümle var. Bu da şöyle: zihnimiz şifalandıkça yansıması bedenimizde görülüyor. Bu böyle bir bölüm. Buradan devam ettiğinde özellikle demans hastalığından, Alzheimer'dan başlıyorsun.
Hı hı hı.
Sonra kanserle ilgili bir açıklama kısmın var ve daha sonrasında fobilerle alakalı devam ederek gidiyorsun.
Hı. Hı.
Aslında hepsi başlı başına çok ciddi konular.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle Alzheimer, kanser ve bu fobiler, takıntılar, buradan birazcık anlatmanı isteyeceğim. Nitekim Alzheimer çok önemli. Günümüzde çok daha kıymetli bir noktada. Herkesin merak ettiği bir konu.
Hı hı. Teşekkürler. Çok çok güzel, çok önemli.
Hı hı.
Yani biz YouTube çekimlerinde biraz lay lay lom gibi gidiyoruz. Gülerek, söyleyerek soru cevap gidiyoruz ama bence bu çekimi yapalım. Bir daha da bir şey yapmayalım. <laughs> O kadar önemli.
O kadar.
Şöyle ki, şimdi orada şey demişim ya, hani doktorlar ilacı değiştiriyor, işe yaramıyor, bünye ne yapalım diyor. Halbuki işte o bünye dedikleri şey insanlara ait zihin kalıpları. Yani herkes kendinin yarattığı bir anı, bir şeyde, bir travmada Öyle bir değişik hani olumsuz şeyler oluşuyor ki düşünce kalıplarında o hastalığa sebep oluyor zaten ve o dönüşmeden ilaç da fayda etmiyor, ameliyat da fayda etmiyor, hiçbir şey de fayda etmiyor. İşte hatta ölüyor insanlar ve doktorlarımız da maalesef elimizden geleni yaptık. Elinden geleni yapınca onun ölmemesi lazım halbuki.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Hatta böyle birisi mesela kanser oluyor, arkadan bir zaman çıkıyor işte şöyle kemoterapi gördüm, böyle şöyle tedavi oldum, sonra ölüyor. O olmadı, ne oldu? Yani o tedavi olmadı demek ki. Veya ölüyor, çarşaf çarşaf doktorlara teşekkür şeysi ilanı veriliyor. Yani çok iyi baktılar. Ölmüş. Yani bence burada bir tuhaflık var.
Hı hı.
Yani bizim doğal halimiz sağlıklı olmak. Biz bunu bir türlü anlayamıyoruz.
Hı hı.
Bizim doğal halimiz. Hastalık bize bir şey işaret ediyor. Yani bize diyor ki bak burana bak. Buraya sen şu zamanda kendini düzeltmedin, düşünceni, sistemini düzeltmedin, davranışlarını değiştirmedin veya buraya takıldın, burada kaldın, geçmişte kaldın.
Hı
Onun için bunu sana, mesela geçenlerde bir arkadaşımın elleri kıpkırmızı böyle kurdeşen gibi değişik bir cilt hastalığı olmuş. Hatta yazın olmuş, daha dün konuştuk. O sırada işte yurt dışındaymış filan falan. Bir sürü doktora gitmiş, bir sürü ilaç kullanmış, hiçbir şey fayda etmemiş. Basitçe dedim ki, o kadar da basit ki aslında bize anlattıkları bedenimizin. O sırada ne oldu dedim. Yani bu hastalık başladığında ne oldu? İşte kızım geliyordu yurt dışından, dönecektik hep beraber, torunlar bilmem ne, ben onlara bakacaktım. İşte bütün iş bana kalıyordu, yemek yapacaktım, şöyleydi böyle yazlıkta çok zorlanacaktım. Ellerin demiş ki yapma. Ellerin zaten onu demiş.
hı.
Yapma demiş. Sen yapmasaydın ellerin hemen geçecekti zaten. Yani doktor da demiş ki stresten. Gözünü kapat, stresin kaynağını bul. Eyvah kızım gelecek, her şeyi benim yapmam lazım. Stresin kaynağı bu düşünce. Her şeyi benim yapmam mı lazım? Hayır, kadın tutarım, yapmam. Kızıma derim ki böyle. Bunları akıl edememiş. Eller haşat olmuş mesela.
Evet.
Mesela. Kanser mesela. Biz seninle hatta bir tane video çekimi yapmıştık. Hatırlıyor.
Kansere dokunmuştu, anlatmıştık, evet.
Kansere dokunmuştuk. Hatta orada şeyden de bahsetmiş. PNI diye yeni bir dal çıkıyor.
Evet.
İşte psikonöroimmünoloji, işte ne yaşadınız diye soruyor.
Evet.
Ne güzel, çok şükür filan. Şimdi bu durum böyle. Yani bedenimiz normalde sağlık.
Hı hı.
Yani ölene kadar tabii ki bir şekilde de öleceğiz herhalde. Yani çok sağlıklı olursak nasıl öleceğiz diyorlar bir de bazen bana. <laughs> Uykumuzda ölürüz gideriz, ne olacak?
Evet.
Zaten ölümü de ayrı bir videoda konuşalım. O da enteresan bir deneyim. Çok çok enteresan olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
Şimdi gelelim sağlığa. Şimdi sağlıkta durum böyleyken, beden her şeyi ifade ederken, buraya bak, buraya bak diye bize çağrıda bulunurken, kanserde de mesela gene bölgesel olarak mesela mide kanseri ise neyi hazmedemedi? Bir olay oldu, onu hazmedemedi belli ki. Bir laflar oldu, hazmedemedi.
Hı hı.
Midede hücre kendini deforme etmeye başlıyor. Bana bak, bana bak diyor.
Burada izninizle bölüyorum. Çok güzel. Doğru soruyu nasıl sorarız gibi bir şey beliriyor.
Evet ama çok kolay. İşte eli ise, ya daha doğrusu o sırada ne olduya bakacak. Hastalık başladığında o hafta, o günlerde ne oldu?
Hı hı. Hı hı.
Buraya kamerayı anlatayım ben.
Tamam.
Şöyle bakacaksınız, gözünüzü kapatacaksınız, derin nefes alıp verip bu başladığında ne oldu? Çünkü bazen de hatırlamıyoruz ne oldu. Akılla düşünerek bulamıyoruz. Ne oldu? Tak diye gözünüzün önüne geliyor zaten. Geliyor. Ha şu oldu. Tamam. O zaman onu yazarak ben burada neye en çok endişelendim? Şurası neden vık vık yaptı? Korkularım neydi? Endişelerim neydi? Düşüncelerim neydi? Onların hepsini inceleyeceksiniz. Dönüştüreceksiniz. Çünkü onlar gerçek değil, doğru değil. Sadece bizi ele geçiren negatifin, egomuzun bir oyunu diyelim. O oyuna düşmüşsünüz bir kere. O oyundan gene kendiniz çıkacaksınız. Dönüştürüp bu böyle mi, öyle mi? Tamam o zaman şöyle yapıyorum. Kararlar alıp kendimizi iyileştirmek hiç ilaçsız, hiçbir şeysiz mümkün.
Hı hı.
Mümkün.
Bünye kısmı burası.
Bünye kısmı burası. Şimdi demansa gelelim.
Buradan oraya bağlayalım.
Evet.
Demanstan neler oluyor? Aslında bu da kıymetli ki nereye bakmamız gerektiğiyle ilgilenebiliriz.
Evet. Şimdi demans hastalarında kanser olmuyor. Ur çıkmıyor. O olmuyor. Bu olmuyor. İyice sağlamlaşıyor beden.
Hı hı.
Çünkü unuttuğu için acıları, geçmiş travmaları bedenin ona hatırlatmasına gerek kalmıyor.
Hı hı.
O da nasıl oluyor? Demans nasıl oluyor? Şimdi biz çok hassas varlıklarız.
Hı hı.
İnsan beyni çünkü çok muazzam. Daha hiçbir şey keşfedilmedi beyinle ilgili. Şimdiye kadar bilinenler daha bir ay önce mesela glial diye bir nöronların aralarındaki transmitterların işte 100 bin taneyken 100 milyon olduğunu mu ne buldular?
Hı hı. Evet.
Yani sayıyı şu anda tam hatırlamıyorum ama çok az biliyorlardı bilim adamlarımız sağ olsunlar. Geçen ay aa çok fazlaymış <laughs> bilmem kaç katıydı. Daha oralardalar. Yani onun için onlar çalışa dursun, çok güzel şeyler yapıyorlar. Yolumuzu açıyorlar, aydınlatıyorlar ama biz biraz ilerideyiz. Biz kimiz? Biz içimize baka baka soran herkes.
Hı hı. Evet.
Bizler ilerideyiz.
Şimdi bu kadar kırılganken, bu kadar yani kırılgan derken bu kadar hassasken kırılganız. Yani her şeyi alıyoruz, bütün verileri. O kaşını kaldırdı, bu bana yan baktı, bu bana bilmem ne, bu her şeyi kaydediyoruz. Kaydetmemizin faydası var çünkü hayatımızı bu şekilde, yani gittiğimiz bir yolu bir daha buluyoruz mesela.
Kullanıyoruz.
Onun için de lazım.
Evet.
Ama o kayıtların kötü olanları, bizi kıran, acıtan taraflarını da kaydediyoruz ve fakat onları da hatırlamak istemediğimiz için içeriye unut emri, bilmeden unut emri veriyoruz.
Hı hı.
Demans öyle oluşuyor. Çünkü beyin bölgesel unutmayı bilmiyor, olayı unutmayı bilmiyor. Bütünde unutmaya başlıyor.
Hı.
Tamam mı? Şimdi beyin bütünde unutmaya başlayınca demans zaten hepsinin genel adı. Yani içinde Alzheimer, çünkü bu unutma, yani bunama dediğimiz şey demans.
Hı hı.
Bu unutma hikayesi zaten her insana göre biraz farklılıklar da gösteriyor. Yani parmak izi gibi. Hani herkesin değişik semptomları olabiliyor. Ama sonuçta tamamen unuttuğunda o insan hatta tekrar beyaz çıkan saçları siyah çıkıyor.
Evet, evet.
Yani bayağı bir gençleşiyor. Çünkü yaşlanmak da doğal değil. Doğal halimiz hasta olmak değil ya, yaşlı olmak da değil.
Ya beyazın neden beyaz çile, hani dert çekiyorum beyazlıyor.
Ha filan.
Onu da unutuyor.
Unutuyor. Artık bünye kendini yeniliyor. Hücreler pırıl pırıl. Zaten hücreler her dakika kendini yeniliyor.
Hı.
Yani 7 senede bir hiçbir tane 7 sene önceki hücremiz kalmıyor.
Hı hı.
Mesela kornea 7 günde yeniliyormuş kendini.
Evet.
Aynı şey gibi diyorum ben, okyanusun kendini temizlemesi gibi. Sürekli temizliyor, düşünebiliyor musun? Ne muazzam bir sistemin içerisinde beden yani. Oraya girmeyelim.
Evet.
Çıkıyorum, demansa gene geliyorum. Şimdi demansta bir de şöyle bir şey, yani demans hastalarında şunu da görüyoruz. Hem unut emri veriyor hem de çok takıntıları var. Yani evini depresyona da giriyor ama onun öncesinde evini değiştirmek istemiyor.
Depresif.
İlla bu, illa böyle yapayım, illa bu yoldan gideyim, illa bunu yiyeyim. Bu böyle bir şey yok. Her şey değişiyor ya.
Hı hı.
Tabiatta her şey değişiyor. Yaprak bir daha aynı yaprak çıkmıyor bilmem, değil mi? Böyle mevsimler bilmem bir değişim var. Yani o değişime ayak uyduramayan insanlarda da ben onu gözlemliyorum. Demans başlıyor.
Hı hı.
Yani hem unut emri veriyor, bir şeyleri gözünün önüne getirip temizlemiyor.
Bir tanesi bu.
Bir tanesi bu. Bir tanesi takıntıları.
Hı hı.
Bir tanesi de bu zaten temizlemediği için depresyona giriyor.
Hı hı.
Depresyona giriyorlar çünkü yani ilk başlarında, sonra demans olduğu hızla belli oluyor.
Hep aniden olduğu hikayeleri çoktur zaten. Mesela çok kısa bir zaman diliminde bir anda geçti.
Oldu. Şimdi mesela internete girip baktığında şey yazıyor. Bu beyin kendini buduyormuş nöronlar. Tamam mı?
Hı hı.
Buduyormuş.
Sistem öyleymiş. Fakat bu yanlarda diyor internette çöp birikiyor diyor. Ben çünkü merak edip her şeye bakıyorum, okuyorum, kitaplar okuyorum, kıyamet.
Çöp, ölü nöron.
Çöp yani budadıklarını dönüştüremiyormuş.
Hmm.
Çöp birikiyor. Onu görünce dedim ki ya işte tamam, olumsuz zihinler çöp zaten. Onlar birikiyor.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Yani olumsuzları dönüştürdükçe ne kanser oluyoruz ne demans hastası oluyoruz.
Çok. Hı hı.
Mesela benim en korktuğum şey demans, yani Alzheimer olmaktı hayatta. En korktuğum şey ve hani mesela şöyleydi çünkü. Ayakkabılarımı buzdolabına koymaya çalışırken yakaladım bir gün kendimi. Gerçekten. Aa ne yapıyorum dedim sonra. O haldeydim yani.
Bazen oluyor.
Zihin dolu. İşte ne zaman gözümü kapasam bin tane düşünce üşüşüyordu. Şimdi hiç böyle hiçbir şey üşüşmüyor. Yani sakin, kafamın içi sakin.
Evet.
Çünkü niye? Bütün yaşadığım olumsuz, çok da travmatik neler neler yaşadım. Herkes gibi ben de çok şeyler yaşadım. Ve hepsini dönüştürdükçe biraz tabii dönüştürürken acı çektim.
Hı hı.
Yani ağladım, işte böyle de oldu, şöyle de ben meğer kurban rolündeymişim, meğer şöyle kendimi daha tanırken bir miktar acı çektim. Ama şimdi biliyorum ki hakikaten hiçbir zaman Alzheimer ben olmayacağım.
Hı hı. Evet.
Yani bunu biliyorum. Ne kadar güzel bir şey değil mi bunu bilmek?
Güzelden bir şey, çok büyük bir şey yani. Yani o kadar hani özellikle bu yüzyılda herkesin en büyük derdi olma noktasında bir şeyi var.
Yani bir de mesela şöyle bir şey oluyor. Pardon, sözünü kestim mi bilmiyorum.
Estağfurullah.
Kestim mi? Sen söyle.
Yok, aklımdakileri düşünüyorum da ben gene ağlarım onlara, sorun yok yani. Devam ederiz.
Ha, şey diyorlar mesela. Şimdi çare bulamıyor ya tıp. Tıp daha bebek adımlarıyla diyorum ya yürüyor.
Aha, evet.
Kırmızı şarap için diyor doktorlar.
Ha,
Hadi buyurun. Müslüman ülkede kırmızı şarap için diyorlar mecburen. Çünkü iyi <laughs> geleceğine inanıyorlar.
iyi gelecek.
Halbuki alakası yok. Ne kırmızı şarabın ne efendim bulmaca çözmenin.
Aha,
Biliyorum çünkü bulmaca çözen, dil öğrenen, sudoku yapan demans hastalarını biliyorum.
sudoku falan.
Evvelden yapıyordu onlar.
Evet.
İyi gelmemiş. Zaten bir kişiye iyi gelmediyse bu iyi gelir diye bir genelleme olamaz. Benim yaptığım gibi bir kişiye iyi gelmişse bu iyi gelir diyebilirsin.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Bu iyi gelir çünkü bir kişiye iyi gelmiş. Ayrıca benim çalışmaları öğrettiğim, anlattığım, yaptırdığım insanlara da, insanların da sağlıkları %100 iyiye dönüşüyor.
Hı hı.
Hastalıkları geçiyor.
Bu da bir şey geliyor. Özellikle demans hastalıklarında artık hani o evreye girildikten sonra bunların yakınları nasıl yardımcı olabilirim dünyasına giriyor.
Ha, şimdi o evreye girdikten sonra sen aslında iyi ki sordun bu soruyu. Çünkü ben istiyorum ki herkes kendiyle ilgili şeyleri sorsun ama bir demans hastası gelip de bunu soramayacağına göre.
Evet evet, benim hayatımda yok. Sadece yakınımda var biliyorum. Hani başka bir arkadaşımın
Ha, Çok güzel. Şimdi onlar da aslında demans hastaları da yakınlarına siz içinize bakmayı unuttuğunuzu anlatıyor. Yani enerji boyutunda bunu anlatıyor.
Hmm. Onun hayatında olması.
Hı.
Evet.
Yani unuttunuz ya, unuttunuz. Bak ben karşında ayna olarak duruyorum diyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Onun da bir ifadesi var orada.
Ha. Şimdi onlar da içlerine dönüp kendi travmalarını temizlemeye başladıkça, dönüştürdükçe, kendi kendime yapamıyorum diyen gitsin psikologla yapsın.
Hı hı.
Kendi kendime yapamıyorum diyen ne yaparsa yapsın. Yani bilmiyorum ben ne yapacak.
Hı hı.
Ama yapsın.
Evet.
Yapsın yani. Bulsun yolunu. Hayır şu değil yalnız.
Zaten
Yoga yapsın yetmiyor. Yoga yetmiyor.
meditasyon falan hani öneriyorlar ama
Evet, anda kalma meditasyonları bol bol yapsın. Bir gün inşallah onu da yapalım.
meditasyon üzerine konuşalım çünkü burası çok karışık. Yani aslında ben seninle fark ettiğim bunun anda kalmakla alakalı bir şey olduğunu.
Umut bana el sallıyor niyeyse. Bitirin kesin diyor. Yok kesmeyeceğiz. Bugün böyle.
<laughs> O zaman <laughs> devam edebiliyoruz değil mi?
Ha.
Tamam.
<laughs>
Şimdi o zaman buradan biraz daha devam edeyim.
Hı.
Ben de hatırlayayım sana.
Ay pardon, çok güzel söyledin. Anda kalma harika. Çünkü anda kalma meditasyonları yaparak da insanlar Alzheimer olmazlar.
Meditasyon niye yaptıklarında unutulduğu bir şey var şu anda. Furya oluşuyor. Yani meditasyon yapıyorum. Hani niye meditasyon yaptığını unutacak kadar meditasyona sarmış insanlar var.
Ha, tabii.
Oradaki ana nokta neydi? Niye hani o meditasyon?
Tabii tabii. Şey de var. Astral seyahat ettim. Ne oldu? İşte kanser oldum. Olmadı. <laughs> Veya geçenlerde gördüm ben. Şeyde sosyal medyada bir diyetisyen küçük hanım kanser oldum diyor. Ama ne diyet için ne tavsiyeler, ne tavsiyeler, ne tavsiyeler vermiş. Niye oldun? Yani çünkü bu bitkisel enerji de düşünce enerjimizin yanında %10. %10 etkisi olabilir.
Şimdi ben bölmek istiyorum burada.
Hı.
Kendimden bildiğim için söylüyorum. Bazen sen bilerek konuşuyorsun.
Hı.
Karşıda yansıması tam olarak anlaşılmıyor. Mesela sen bitkisel enerji diye bir şey söyledin.
Yediğimiz yani.
Sen biliyorsun onu ve bazen tam algılayamayan kişilerde şey oluyor.
Ha.
Bitkisel enerji, bunu ben bildiğim için söylüyorum.
Ha.
Burada şunu söylüyorsun. Aslında gıdalar da bir enerjidir ve gıda...
Ha. Ha, öyle demek istiyorum kısaca. Bir de kısa kısa konuşmaya alıştırdım kendimi.
Evet. Evet, evet.
YouTube'da uzun uzun çekmeyelim, seyretmezler, izlemezler diyor ya Umut.
Aynen. <laughs> Bu sefer uzun olsun.
O yüzden.
<laughs>
<laughs> Hatta bunu artık anladı herkes diye düşünüyorum diye bitirsek mi yavaş yavaş?
Evet, evet. Bu sefer uzun olsun.
Oldu uzun yeteri kadar.
Tamam, olur.
Var mı başka sorun?
Buradan hani kanser devam edebilirdik ama zaten çok bahsettik. İçeride çok vurgusu vardı.
Yok, onu başka bir zamanda konuşabiliriz.
Aha.
Yani dediğim gibi hasta olmamız ve yaşlanmamız gerekmiyor.
Hı hı.
Biz bunu normal zannetmekten artık hakikaten çıkmamıza, mesela benim 8 senedir özel sağlık sigortam yok.
Hı hı.
İptal ettim. Yok yani ne boş boşuna para ödeyeceğim.
Evet.
Çünkü biliyorum yani bende hiçbir şey olmuyor, süper insan, insanüstü oldum demek istemiyorum ama bir tarafıma boğazım mı ağrımaya başladı.
Hı hı.
Hemen gözümü kapatıyorum. Kime neyi söyleyemedim? Neyi söyleyemedim? Geçen hafta kızıma şunu söyleyemedim.
Şey yapar, hoşuna gitmez, onun işine karışmış gibi olurum. Söyleyemedim ama bir yandan da. Al sana boğazım ağrıdı.
Evet.
Hayalimde söylüyorum. Ondan sonra güzel güzel neden söyleyemedim buluyorum, söylüyorum. Ay boğazımın ağrısı geçiyor mesela. Şimdi bana özel sağlık sigortası, şimdi bütün sigortacılar sinir oldu. Olsun, ne yapayım? <laughs> Yani ama şu değil, şu değil. Dönüştürmeden sağlık sigortasını iptal etmek çılgınlık. Bu değil. Veyahut da dönüştürmeden doktora gitmemek. Hayır, gidilecek. O raddeye gelinmişse, midesi ağrıyorsa ve dönüştürmedi ve değiştiremedi, ameliyat da olacak, her şey de olacak. O raddeye kadar getirmiş çünkü kendini.
Evet.
O değil.
Bu farkındalıkla zaten aslında şu anda bana bir şey oluyor çok iyi görüyorsunuz. Ama olmayınca aylar sonra hatırlıyorsunuz ki geç kalınmış gibi bir duruma da gelebiliyor o zaman.
Evet. O raddelerde içsel çalışmaya ben yaparım, saçma olur yani.
Evet. Çok teşekkürler. Herhalde çok faydalı oldu bu sefer.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok kıymetli oldu.
Sağ ol, sağ ol.